Trump'ın sözde barış planını Gazze'de konuşuyoruz. Ee, enteresan maddelerden biri de Nedim, İsrail anlaşmayı kabul ettikten sonra kırk sekiz saat içinde tüm İsrailli esirler iade edilecek. Ama burada şey, İsrail anlaşmayı kabul ettikten sonra.
Evet.
Yani Hamas'ın edip etmemesini beklemeye gerek yok.
Ha, çok komik değil mi? Yani bir sözüm ona barış planı diye bir şey sunuyorsunuz. Ama soykırımı yapan ve ona destek olan Amerika'nın hazırladığı bir planı karşı tarafta hiç müzakere etmeden, herhangi bir şekilde etmeden tabii ve uymazsan seni yerle bir, yani uymazsa şöyle bu şart, bu maddelerden herhangi birini, yani mesela Tony Blair'in de içinde bulunduğu, muhtemelen de başkanı olduğu Barış Kurulu orayı yönetecek.
Dikte ediyorsunuz.
Amerika liderliğinde bir polis ve askeri güç oluşturulacak. O seçecek hangi ülkelerden olacak. Yani resmen Gazze'ye çökecekler. Böylece e, kademeli e, İsrail çıkacak Gazze'den şeye kadar sınırlara, sınır kontrolünü onlar elde edecekler. İşte yatırımcılardan, ki onlar Körfez ülkeleri muhtemel, işte burayı tekrar e, ihya etmek için bir projeler geliştirilecek.
İhya.
Hamas tamamen kendini yok edecek. Yani yok, buhar olacak. Kassam massam hiçbir şey olmayacak. Ondan sonra bunlardan herhangi birini kabul etmezse Netanyahu diyor ki Sayın Başkan bunu kabul etmezse veya ediyormuş gibi görünüp sözde kabul etmiş veya buna aykırı bu saldırı yaparsa, yani ki muhtemelen kendini savunma adına şey olacaktır. O zaman biz burayı hallederiz. Trump şöyle tamamlıyor. Tamam, eğer onlar bunu kabul etmezlerse elinden ne geliyorsa yap, ben de arkandayım, dümdüz et. Bu ne ya?
Ay şu ana kadar...
Ama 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 lütfen sen barış, bu bir barış anlaşması.
Ya bunun neresi barış anlaşması? Evet öyle olacak. Mete öyle olacak.
Bir dakika bir dakika.
Ya bu nasıl?
Şu ana kadar karşısında mıydı ki İsrail'in?
Nasıl?
Arkandayım diyor şimdi.
Ya hayır. Son noktayı koyma konusunda da yani artık orayı tamamen
Dümdüz et.
Bugün konuşmasında en son onu dedi ya.
ede... Tabii. Yani ne yaparsan evet bundan sonra ne istiyorsan dedi.
Ben dedi buradan sonra sizi dedi serbest bırakıyorum dedi.
Yani serbestsin. Hani öyle açlıkmış, işte çocuk katliam, uzaktan sniper atışı, nükleer bomba dahil ne istiyorsan sana veririm diyor yani neredeyse adam. Tamamen bitirmek üzere. Yani burası Filistin'in toprağıdır, Filistinlilerindir, Gazzelilerindir. Ama şey diyebilirsin ki mesela Kassam dersin. Hamas, Kassam silahlı yapısı. Bununla ilgili şu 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 diyebilirsin. Hamas'ı yok edeceksin diyorsun. Yani Hamas o o ulusun, Filistinlerin umudu, siyasi partisi, siyasi parti. Yani şöyle bir şey. Gazze'yi işgal eden, ilhak edeceğini söyleyen İsrail bu anlaşmayla ilhak etmeyeceği sözünü veriyor. Ulan sana burayı ilhak edebilirsin hakkını kim verdi ki sen bu bundan sarfı nazar ederek sözüm ona barış imzacısı oluyorsun, anlamıyorum yani. Ya ben açlık belası, çoluğunu çocuğunu kaybetme belasına burada o insanlar direnirken böyle bir anlaşmayı kabul etmesini bekleyebilir misiniz o insanların? Etmeyeceklerini zaten kendi söylüyor. Etmezse, sözde ediyormuş gibi görünürse, aykırı davranırsa buna ben zaten gerekeni yapacağım diyor. E ne oldu? Hani barış planı? Ve bunu da bütün dünyaya bak barış diye Trump'ın ağzından yutturmaya çalışıyorlar ya. Ben yani hakikaten arsızlık, yüzsüzlük, utanmazlık almış başını gidiyor yani. Bütün dünya buna ne tepki verecek? Ben gerçekten şaşırıyorum buna.